Bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sen ben de video çekiyorum ben.
Lego Horizon.
Evet arkadaşlar, Ömer'in dediği gibi bugün Lego Horizon'un ikinci bölümünü çekeceğiz. Haydi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım.
Evet, devam edelim burada. Burada
Sona kalmıştık biz.
evet. Çok zorlanmıştık. Başlayacağız şimdi.
Başlasın hemen.
Şimdi şuraya bakalım. Ömer de geldi. Haydi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar gösterdiğim gibi orada adam alabiliyorsunuz. Çok zevkli bir oyun bizim için.
Araba mı?
Yo adamı. Adamı bakın.
Remember to keep an eye out for my son.
İkimiz de adam aldık. Yuppi gidiyoruz.
I'm worried he's lost out there.
Şöyle. Gel Ömer. Ben de atayım. Ama görüşürüz. Aa gitmedi.
I mount a rescue operation to bring back
Gel Ömer. Hadi gel gel.
Gitmiyor.
Şimdi haydi diyelim ve gidiyoruz.
Hadi. Gidiyoruz. Acaba nereye gideceğiz? Herhalde kaldığımız bölümde.
Ready for an adventure.
Evet.
Evet.
My focus is activating.
Fokusum etkinleşiyor.
Bow before me. Oh, is this thing working?
Yani buralarda da aynı şeyler diyorlar.
Aloy normally loves surprises. This one sounded bad.
Bakalım bu sefer o bölümü geçebilecek miyiz değil mi?
Evet.
Zorlaşmıştık ya o bölümde. Yine zor bölümdü.
Evet.
Çok zor diyor ora.
İkimiz de ölmüştük. İlk önce kim?
Evet.
Ben mi?
İlk önce Ömer'di. Yok ilk önce bendim. <coughs> Çok zorlaştı. Çok zordu. <coughs> Ve direkt atlar geldi.
Evet. Herhalde tekrar o büyük atı öldüreceğiz.
Steer clear of those horns.
Baba. Eyvah atlar geldi demiştim.
Weak point still in place.
Vur Ömer, vur Ömer. Tamam öldü bu. Tamamdır. Vur Ömer bir de. Tamam vur. Tamam vurdu, çok iyi çok iyi. Vuralım şuna. Vuralım şuna hadi.
Got the blue blood.
Çok iyi.
Yes.
Güzel.
Güzel.
Now I can go
Patlayıcı bombasını aldık. Şöyle atalım atalım. Vur vur. Burada burada Ömer vur. Eyvah. Öldüm ben galiba. Vur Ömer. Helal. Güzel. Şimdi gidiyoruz yolumuza.
Sen arayayım mı?
Ha?
Arayayım mısın?
Yok yok.
Arayacağım.
Alamazsın ki.
Arayacağım.
Oba.
Ben niye yapmıyor ya? Ben herhalde kaşınmadı işi.
Evet. Oba. Oba.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Bana zıplaya zıplaya sen havaya uçuruyor uçuruyor.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hop, buradan dikkatlice geçmemiz lazım ama.
Do I look like a cultist?
Bakın burada bir sandık açıldı diyecekler. Yine geldiler.
Please.
Ben alacağım birisini.
Oh, yes.
Ama attık.
Aldım ben birisini.
Eyvah. Şu atı vur be. At çok sıkıntılı ya. Bak şimdi o atlayacak. Uy son anda.
Ben şunları.
Vur. Hadi. Tamamdır. Güzel.
Ben de şunu öldürdüm.
Uy. İki tane at daha geldi ya. Çok zorlar.
Dur.
Nice hit.
Aa.
Sen ona saldır, ben de buna saldırayım hemen.
Tamam da ben öldürdüm.
Sen de gel yardıma bana. Hadi vuralım vuralım. Şunu öldürelim artık. Hadi.
Hey, I'm on your side.
Eyvah. Tamamdır. Tamam güzel.
Yeah.
Buradan gidelim. Ve nereye gidiyoruz?
Evet.
Bakalım.
Guess I could use a bath.
Yanlışlıkla kişiyi üstüne bastım ve Ömer de geldi.
Ve gidiyoruz.
<coughs> Ve gidiyoruz. Şimdi bunları kıralım.
Ben burada bekliyorum.
Orada bekliyorum ben. Tamam, ben de geldim.
Parayı karakter edebiliyor muyuz?
Evet. Öyle olabiliyor. Burada mı zorlaşmıştık biz? Galiba burada, burasıydı.
The old world sure was weird.
Yok.
Etkileştirdi. Yok gel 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 gel. Orada otomobil yeri vardı. Gel Ömer.
Birisini oradan
Aha.
Just checking the lock on this cage.
Burası mıydı ora?
Evet.
Ooh, prisoners! About time. Now to clear the way out.
Galiba aynen. Burasıydı ya.
Aynen.
Zor yer.
Ben birisini ararım.
There! A non-believer!
Bura ben Ömer vur şu atları vur sen. Onu at, atları vur sen atları.
Must have taken a wrong turn.
Sen atları vur. Atlar çok sıkıntılı arkadaşlar burada.
Sen su küçük olanları bana atları.
Bir önceki bölümde geçememiştik şu atları. Çok zorlardı çünkü.
Evet.
Sen onu vur Ömer, ben de şu atı vurayım.
Tamam. Öldürdüm.
Öldür mü? Gel yardıma şimdi. Ömer'in atı daha güçlü. Hadi şunu öldürelim. Tamamdır. Ömer şuna dur, şuna dur.
Enough to sustain me.
Zıpladı. Buna zıpladı.
Perfect hit.
Perfect. Güzel gidiyoruz. Hadi Ömer şunu da vuralım. Vur Ömer.
Dur ben öleceğim, ben öleceğim.
Tamam öldü öldü.
Öldü.
Başka at var mı?
Yok herhalde.
Ah, healed up.
Nasıl yok? Nasıl yok? Oo! Eyvah eyvah eyvah.
Ben öleceğim, ben öleceğim. Sen öldün ya. Aa!
Eyvah.
Sen öldün mü?
Yok. Gel Ömer, vur vur, ata vur, ata vur. Ömer çekilsene.
Zaten öldüreceğiz.
Show those cultists what
Hadi şunu da vurayım.
Sen birisini öldürürüm lan.
Let's see if I can beat my high jump personal best.
Hadi.
Sana bir sürü geliyorlar.
Eyvah. Çok zorlar.
Clear my Got it.
Tamam dur, son anda kaçtım. Hop. Vur hemen, bunlar son galiba. İnşallah sondur.
Evet.
Evet şu fena, şu fena, bak bu büyük, bu büyük galiba. Galiba en büyükleri.
You got this.
Kaçıyor kaçıyor.
Ömer vur Ömer. Tamam şimdi bunları vur Ömer. Şimdi bunları. Daha gelecek, daha gelecek, daha gelecek.
Evet.
Take out those cultists.
Eyvah.
Ben öldüm herhalde.
Have some of that.
Çok zor.
Clear out those no-good cultists.
Tamam vur Ömer, vur Ömer. Hadi Ömer.
Got him.
Hadi şunu öldüreyim.
Evet.
Tamam güzel güzel. Taylarda. Aa bir tane geliyor Ömer, bir tane geliyor.
Oh, nice.
Sudan gideceğiz diyor.
Water on a
Aha açıyoruz ve
You can do it.
Ben açtım.
Ömer, yok ben açtım. Ve köylüleri kurtardık.
Yes, thank you.
Yuhuu, yuppi.
Evet.
Ömer.
I got some on the con.
Herhalde arayacağız. Ben
Buraları geçelim arkadaşlar. Ay.
Hail to our savior.
Gel Ömer.
aramıyorum ben bunları ya.
Ve yuppi. İkinci bölümü de geçiyoruz. O kaldığımız bölümü de geçiyoruz arkadaşlar. Son bir bölüm kaldı. Sonra diğer bir başka bir bölüme geçeceğiz.
Evet.
Başka bir haritaya geldik.
Evet. Şimdi başlıyor.
Hani yerindeki insanlar da bunları parası zannediyor.
You rescue uncovered
En çok para sana geldi.
Evet çünkü <coughs> ben aldım ya. Aha ne yapıyoruz?
Sen yaptın. Hep de sen yapıyorsun ha.
Ev falan yapıyoruz. Ben yaptım.
Abi hep
Ve bina özelleştirmesi. Güzel.
abi sen de her şeyi yapıyorsun ha.
Evet. Burada
Evet. Evet diyelim burada.
buradan çıkmadım. Ha buradan bir tane alacağız. Şunu alayım o zaman ya benim. Tamam dur şunu alayım. Dur. Bir dakika. Hop.
Abi sana mı?
Bunu aldım ben. Tamamdır. Tamamdır. Gel Ömer. Buradan gideceğiz. Burada ne yapacağız? Aha burası açıldı mı? Yok.
Yok.
Nerede o yüzden? Ha, gel gel buradan buradan.
Suda suda. Anlıyorum.
Hep buradan gidiyoruz.
It didn't look like the fun dancing cage type of
Seni alabilir miyim? Öyle gidelim arkadaşlar. Yok gidelim.
Bir tane de ben alacağım.
Hadi gel. Gel gel Ömer.
Tamam. Fırlatayım mı? Ay.
Yok burada fırlatalım. 1, 2, 3.
Ama atmayacağım.
Aa düşmedi. Tamam. Şimdi gidelim ve haydi diyoruz ve gidiyoruz tekrardan.
Hayır. Acaba bende insan kaldı mı?
Tekrardan gidiyoruz. İnsan belki de kalmıştır.
Hı.
Tekrardan güzel
Yok kalmamış.
Coffee? I made you up.
Another sandwich.
<coughs> Sandviç mi yaptım?
You're sick of them. I should have made beans.
Sandviçlerimden sıkılmışsın falan diyor.
Ve buradan gidiyoruz.
Evet.
<coughs> Çok eğlenceli mi olacak? Bu bölüm de çok eğlenceli olacak arkadaşlar.
Çok eğlenceli. Evet.
Hem sizin için hem de bizim için.
Şunu paraları alacağım ben.
Gel gel.
Aldım paraları.
Aha.
Aha. Tekrar bu da artık.
Tekrardan gözcü robot. Gözcü robot geldi.
Herhalde herkesi görebiliyor.
Yani bu zor bir şey.
Evet.
Zor bir yaratık. Az kaldı, düşecek bu.
Evet geldi.
Aha geldi işte. Aa direkt ben öldü arkadaşlar.
Same team.
7. Niye biz de 7 yapıyoruz?
7. seviye.
I should finish up here first.
Ömer gel gel, yardıma gel, yardıma gel.
Got us good.
Arkadaşlar bunlarda ama canları az bunların.
Evet.
Öyle diğerleri gibi değil. Hemen dikeliyor. Vur hemen. Oba öldürdük.
Yes.
Güzel.
They look stronger.
Şöyle kur diyelim. Ve heykeli de kurduk ve altın aldık.
Şimdi ne olacak acaba?
Gidelim. Bakalım nereye gidiyoruz? Aha.
Böyle bir yere geldik. Biz bunu
Ömer nereye gidiyor? Gel. Nereye gidiyor Ömer?
Hey, we all make mistakes.
Ben mi düştüm?
Evet sen düşün. Kim düşecek?
Ana ben, sen ben olduğumu sandım.
Ha. Gidiyoruz arkadaşlar. Buradan yavaşça geçmemiz lazım. Yoksa düşeriz.
I mean,
Aha tekrardan geldiler işte. Vur Ömer, saldır Ömer.
finally some
Vur Ömer.
Bunlar gene az.
Bunlar canı az olsa da az yani canları.
Pew! Pew, pew!
Tamamdır, bunu öldürdük.
I'm a maniac.
Şunu öldürelim.
Get smacked.
Sen öldün mü?
Ben hangisi? Aa benden bir tane daha gelmiş. Bu benim.
Heelys, I said.
Ana.
Benden bir tane daha gelmiş. Heykelim gelmiş. Yani klonum gelmiş arkadaşlar benim.
Bana niye gelmedi ya?
Bilmiyorum. Benim klonum gelmiş.
Enough to sustain me.
Bana niye gelmedi?
Aha. Ve gidiyoruz. <coughs> Ve farklı bir yere daha gittik.
Evet.
Hello again.
Şunları hemen kaçalım Ömer.
Anlıyorum.
Hemen geldik.
Ver bakalım.
Bu bölümde bir 10-15 dakika olur bence.
Evet.
Çünkü bu benim, yani bu oyun çok güzel bir oyun.
The old world sure weird.
Sizlere de tavsiye ediyorum. Çok güzel, çok eğlenceli, çok macera dolu bir oyun arkadaşlar.
Evet. Şimdi nereye gitti?
Biz çok beğendik ilk oynadığımızda, ilk
I told you,
Tekrar mı
videomuzu.
prisoners are supposed to stay inside the cage.
bunlar sıkıştı?
You better hope I don't get out.
Tekrardan şeyler ya. Aa benim bu, benim klonum.
Girl's in that cage. Poor guy must have gotten caught.
Aa!
Abi senin de hep kralın oluyor.
Ha.
Evet. Yanlış konuştum arkadaşlar.
Ay ben düştüm.
Ha git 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 git. Eyvah. Aa benim üçlü okum var. Arkadaşlar bakın. Uy çok iyi bu. Çok iyi.
Kralım var.
Ay klonu vur, klonu vur. Seni atarım klonum.
What happened to working together?
Ben de sana atarım.
Şuna vur şunu. Oy benim şeylerim, mermilerim çok iyi arkadaşlar. Bakın üçlü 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 vuruyor.
Oğlum.
I call that a throw.
Baba alacağım onu. Tamam. Al bunu da o bizim.
Aa sen misin? Tamam. Eyvah.
Oğlum. Kaçıyorum ben.
Tamam.
Kaçıyorum. Aldım.
Aha tekrardan tekli okluyor.
Aha burada büyük robotlar var. Ben aldım.
Tekrardan oklarım tekli oldu.
Ha ne yapıyorlar abi?
Today's forecast, sunny with a chance of a knuckle sandwich.
Aldım ben tekrar bunu. Git buradan.
Stop it!
Kralını aldım.
Beni klonu mu aldı?
Evet. Kralını öldürdüm.
Ömer yardım et Ömer.
Kralını aldım.
Tamam yardım et yardım et.
Biliyorum kralını da.
Tamam at at onu at.
Öldü.
Oba öldü.
Öldü.
Daha gelecek mi? Gel köylüleri kurtaracağız. Kurtarıyorum ben. Bir.
Ay ben kurtaracağım ha.
Tamam hadi Ömer kurtarsın arkadaşlar. Kurtar Ömer.
Come on, Aloy.
Tekrardan ben kurtardım. Ve yeni köylülerimizi de kurtardık ve
You okay?
Oh, yes. Thank you.
görevlerimizi başardık.
Thanks, Aloy. Guess I'm not such a great warrior after all.
Teşekkürler Aloy. Sanırım o kadar iyi savaşçı.
Hey, even the best warriors blunder foolishly into getting captured sometimes.
En iyi savaşçılar bile bazen esir olmakla düşerler.
What happened?
I was sneaking up on these two cultists.
Ne oldu falan diyor işte.
Şimdi ne yapacağız?
Ha, yuppi alır. Aa, Ömer aldı.
Aldım ben.
Zaten arkadaşlar ben aldım. Ömer aldı bu sefer.
Evet diyelim.
<coughs> Varlığı kurtardık. Güzel.
Şimdi ne oldu?
Nereye gidiyoruz?
Oh.
Ha.
There. There she is.
İşte. İşte o. Ne oldu? Kim o?
Tirsa, you're looking,
Ne gözüküyor?
Ben ne diyorum ki?
Bu ne?
Ne?
I can't believe Rost
Aa yeni arkadaşımız galiba.
I'm so sorry, Aloy.
Galiba yeni arkadaş.
Aloy returned home, realizing that Rost would live on in her head.
Sen neredesin Ömer?
His stories, his advice, impeccable sense of humor.
Ben onların ne oldu dedim.
Okay, I get it. You're still with me.
Geçemiyoruz arkadaşlar. Neyse. Sağ ol. Değil. Ha.
Aha.
Pek çok hamleyi iptal edebilirsiniz silahlarınızı. Doğru zayıf noktayı yok ederek.
Aloy, I
Aa bu sefer sen bu oldu.
Tekrar
Comic books? What are those?
Ha?
Bu sefer sen bu oldu.
Ben niye bunu buldum ya?
Aha! Yeni bir şeyler kuruyoruz. Tekrardan bir ev kurduk.
Ben kurdum.
Tekrardan bir ev kurduk arkadaşlar.
Ben bu muyum?
Ve tabloluk işlerini de başardık. Ha. Birinci.
Bölümü bitirmişiz.
Evet. Bakayım buraya açamıyor muyuz? Yok. Buraya oynayacağız tekrar.
Yok.
Yok. Geri diyelim mi? Heh.
Heh.
Hey.
Aha ben birisini aldım.
Gel gel gel. Buraya gel Ömer.
Sen mi aldın, ben aldım zannettim.
Can you imagine living this?
Ben de bir tane alayım.
Think my mom's heard
Gel.
Ben de şunu aldım.
of it?
The cold even must have melted his brain in the heat.
Hemen gel bakalım Ömer.
You should hear Varl talk about being locked in a cage.
Buradan geçelim. Gel gel.
Scary.
Bu da atılmıyor ya.
Bak şöyle yapacağım. Hoppa. Evet, ha gidiyoruz ve tekrardan gidiyoruz arkadaşlar.
Hani yeter mi ki?
<coughs> Yok. Daha az oldu daha. Birazcık daha böyle 5 dakika daha oynayalım sonra videoyu artık kapatırız.
Happy to be here. You know,
Geçelim arkadaşlar.
I know narrators are supposed to be impartial, but
Hop.
Aa benim okum var.
I'm just so happy that Aloy didn't have to go on alone.
Bakayım. Neyse artık geçti.
Bakar.
Güçlü mü?
Ya baksana böyle.
Ha alevli. Bana niye vuruyor Ömer? Ya bana vurma ya.
Hey, same team.
Canım gidiyor canım. Gel Ömer. Aha. Açıyorum. Açtım. Oo! <coughs>
Acaba ne yapacak?
Evet, nereye gidiyoruz arkadaşlar acaba? Aa,
So metal in here.
çok değişik yer. Bu ne ya?
Oh,
Oha.
Oha deme. Ya bana vurma.
well, I see how it is.
<laughs>
Ooh, a power terminal.
Ne yapacağız? Buradan.
Arkadaşlar abimi bulmayı çok seviyorum.
Aa dur bakın. Ömer dur bir dakika. Oraya mı vur? Oraya vur bir. Ne yapıyor? Ne yapacağız ki burada?
It was already like that.
Şurada ne?
Dur bir ok işareti falan var mı? Ok.
Şurada var, burada var sadece.
Gelsene be Ömer.
Anlıyorum.
Ok işareti nerede?
Şurada var işte.
Buradan nasıl gideceğiz ki?
Böyle su. Şuradan herhalde. Tarafı camdan oraya.
Ömer dur bir dakika.
Yum. I'm stronger already.
Buralardan mı gideceğiz? Yok nasıl olacak ki?
Ah, oopsie, sorry.
Çok değişik yer ya.
Düşünme.
Okay, let's give this another go.
Gel Ömer gel.
Sultan mı gitti?
Bir dakika. Ya.
I'm gonna assume that was an accident.
Ya Ömer vurma bir.
Arkadaşlar abime vurmayı çok seviyorum ya.
Ben de sana vuracağım hadi.
Ow, what's this?
Bak bu bir şey yapmıyor. Açılmıyor da. Ya bence bitirelim ya.
Bitirelim mi?
Bence bitirelim arkadaşlar ya.
Bitirelim.
Working together.
Çünkü zor bir yer burası da. Zor bir yer olduğu için artık bir dahaki bölümde yaparız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, aşağıda bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya kalkmayı.
Ve bir dahaki videoda sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.